Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bit pazarından farklı bir konseptle beraberiz. Bugün pazardan aldığımız bazı ürünlerin tamirini göstereceğim. Öncelikle ilk ürünümüz bir mouse olacak. Aldığım Logitech mouse'lardan bazen farkında olmadan çakma ürünler satın alabiliyorum. Bunu da eve geldiğim zaman, içini açtığım zaman öğreniyorum. Şimdi bunlardan birkaçını nasıl anladığımı, daha sonrasında kimilerini nasıl eşleştirebileceğini ve aldığımız mouse'ları nasıl tamir edebileceğimizi, bazı sıkıntıları varsa bunları nasıl ortadan kaldırabileceğimizi göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Ara sıra seslendirmeler, ara sıra da video içi konuşmalarımla beraber olacaksınız. Keyifli seyirler. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle bir ürünümüz var. Bu SteelSeries'in bir mouse anakartıydı. Bunu geçen bit pazarı videolarımda bir tanesini de almıştım. Daha sonra ileride kullanırım diye. Bunun içerisinde de yine SteelSeries'in kendine has switchleri vardı. Bunların çok bozulabileceğine ihtimal vermiyordum ki öyleydi de. Bunları denedim videodan önce. Daha sonrasında bu video çekmeye kararı aldım. Şimdi bu videoda en başta da dediğim gibi mouse'ların nasıl ayırt edebileceğinizi, daha sonrasında da nasıl switchlerini değiştirebileceğinizi, nasıl modlayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi şu önümdeki mouse'lardan birinden başlayayım. Dediğim gibi daha öncesinden yaptım videodan önce. Fakat bunu videoda da yapmak aklıma geldiği için şimdi tekrardan gösteriyorum. Bu normalde silent mouse, yani sessiz mouse. Buraya tıkladığınız zaman hiçbir şekilde ses çıkarmıyor. Fakat dışarıdan baktığımız zaman hiçbir şekilde anlayamıyorsunuz bunun gerçek işte orijinal mi sahte mi olduğunu. Bunu ben de anlayamadım ama elimde şöyle bir orijinal var kıyaslayabilmek için. Bunun üzerinde M iki yüz yirmi şeklinde şurada şu şekilde bir, şöyle hatta yakınlaştırayım. Şu şekilde Logitech'in şöyle bir hali, yani arkadaki etiketin Logitech'te bu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde olanlar da çakma olduğunu söyleyebilirim. M iki yüz yirmi bir, bir de ekstra olarak mesela şöyle bir modelini de almıştım. Bunu da gerçek sanıp almıştım. B iki yüz yirmi yazıyor mesela bunda. Ama her halükarda dediğim gibi Logitech'lerin alt tabanındaki etiket bu şekilde olmalı. Mesela bunu da göstereyim. Bu da bir diğer Logitech mouse M yüz seksen beş modeli diye geçiyor. Bunu da içini çok defa değiştirdim. Parça niyetine kullanıyorum bunu normalde. Bunun üzerinden göstereceğim size de yapacağım modlamayı. Dediğim gibi arka tarafı bu şekilde olması lazım mouse'ların. Şimdi şu çakma mouse'lardan başlayalım. Şu mouse'un şöyle başlayayım. İlk önce çıkartmak istiyorsanız kapağını çıkarttıktan sonra bu bu arada sahte olan mouse'ların eşleştirmesi de olmuyor. Logitech'in Connection Utility denilen bir program var. Bu tür mouse'lar eğer ki Unifying destekli değilse, yani şu şekilde altında bir işaret yoksa Connection Utility denilen bir, bir program var. O şekilde eşleştirmeniz lazım mouse'ları. Bu mouse'lar, yani bu mouse'ların dongle'ları orijinal gibi gözükse de, yani şöyle göstereyim. Yani şöyle gösterivereyim, böyle gözüküyor çünkü. Orijinal gibi gözükse de program bunları görmüyor. Sadece kendi mouse'larıyla birlikte eşlenik sağlayabiliyorlar. Kendi çakmalar arasında nasıl eşleşiyorlar bilmiyorum çünkü. Ben şimdi dediğim konuya tekrardan döneyim. Bu mouse'u çıkarttıktan sonra pil kapağını, şurada bir tane vidası var. Başka vida yok. Bunların altını boşuna açmanıza gerek yok. Onları da söyleyeyim. Bunu ilk önce açıyoruz.
Zaten sahtesinde de şöyle, şöyle göstereyim. Arka tarafı vidanın kafası daha ufak, daha kalitesiz öyle söyleyeyim. Orijinallerinde daha kaliteli vidalar koyuyorlar. Tabii bunu bir bit pazarından alırken buna bakacak haliniz yok tabii ki ama bunu da değinmek istedim. Daha sonrasında mouse bu şekilde direkt çıkarmaya hazır. Bunun arka tarafını şu şekilde kaldırmanız lazım. Kaldırdıktan sonra ırık oluşuyor. Bu ırıktan mouse'un ön tarafını çekiyorsunuz ve direkt olarak yerinden çıkartıyorsunuz. Çakmaların içi bu şekilde. Gerçekten kalitesiz bir devresi var. Şöyle bir de aynı zamanda Logitech'in kendi orijinal mouse'unu göstereyim. Bunların içinin nasıl olduğunu göstereyim bir de sizlere. Aynı şekilde bunu da sadece pil kapağının arkasındaki vidayı çıkardık. Sonrasında da şu şekilde alıp çıkartıyoruz. Bunda da şöyle göstereyim. Bunun devresinde zaten Logitech'in kendi imzası var şurada. Ama bu çakmanın devresinde gerçekten hiçbir şey yok. Alt tarafında biraz gömülmüş birkaç devre elemanı var. Onun haricinde böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz açtığınız zaman. Orijinalinin bu şekilde olması lazım. Şimdi tekrardan pembeden devam edelim. Bunu da açalım. Bunu da açtıktan sonra gösterebilirim anca ne yapacağımızı. Bunu da aynı şekilde çıkartıyoruz. Kafayı çıkarttıktan sonra bu da aynı şekilde bunun içi gibi herhangi bir Logitech armasına vesaire sahip değil. Sadece yeşil devre kullanılmış bunda. Bunu şöyle söyleyeyim. Bu daha önceden aldığım bir mouse'tu. Bu dediğim gibi geçen aldığım mouse. Bunun içerisindeki bu tuşlar basmıyordu. Ve bu ürünler birbirinin birebir kopyası olduğu için içerisindeki switchler de aynı. Bu switchler normalde bu pembenin içerisinden söktüklerim. Bu pembenin içerisinden söktüklerimi lehimle çıkarttım. Lehimle nasıl çıkartılır onları göstereyim de size. Şu şekilde mouse'un tuşları var şimdi içerisinde. Bu scroll tuşunun, yani yukarı aşağı kaydırma tuşunun bastığınız zaman bastığınız zaman tepki veren tuşu. Şuradaki de o scroll tuşunu döndürdüğünüz zaman, ileri doğru hamle yaptığınız zamanki potansiyometre. Şimdi bunların devreye alt taraftan şu şekilde lehimli olduğunu göreceksiniz. Bu lehimleri, böyle bir lehim tabancası var bende. Bununla basılı tutarak buradaki lehimleri eritiyorsunuz. Erittikten sonra zaten bunlar çıkıyor. Eliniz biraz fazla ısınabilir, bunu ilk defa yapacaklar için söylüyorum. Bunu çıkarttıktan sonra sadece buna takmanız yeterli olacak. Ben bunu dediğim gibi yaptıktan sonra bunu çalıştırdım. Gayet de sağlıklı çalışıyor şu an. Hiçbir sıkıntısı kalmadı. Bunları şimdi toplayacağım. Asıl meselemiz şimdi buradaki gösterdiğim mouse'a şu SteelSeries'in switchlerini değiştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şu şekilde başlayalım. Bunu ilk önce şöyle bir tornavida yardımıyla devreyi mouse'un tabanından kaldıracaksınız. Kaldırdıktan sonra köşeye koyalım bunları. Şu az önce gösterdiğim lehimleri şuralardan lehim tabancası ile birlikte kaldırmanız lazım. Ben daha kolay yapabilmek için şu an tek kişi olduğum için şu şekilde babamla yaptığımız bir ürünü kullanacağım. Devreyi buna tutturduktan sonra rahat rahat sökebilirim çünkü. Birincisi çıktı. İkincisi de çıktı. Bunların normalde bu kadar hızlı çıkmaması lazım. Çünkü dediğim gibi daha öncesinde bir kere denedim ve bunlar çıkmış halde. Yani bu kadar hızlı çıkmaz normalde. Çünkü bunlar fabrika lehimi. Lehimleri de şöyle göstereyim. Benim yaptıklarım zaten şuralarda belli ediyor hızlı çıkmasından. Şunlar gördüğünüz gibi fabrika lehimi. Şöyle yandan gösterdiğim zaman da dik dik sadece tabanlarında lehimler var. Şimdi şuna dikkat etmemiz lazım burada. Devrede switchlerin şu basma yönü bu tarafa doğru bakması lazım. En azından bu mouse'da. Bunları ilk önce bu şekilde yerleştiriyoruz. Yani delikleri en azından karşılaması lazım bu switchlerin. Karşıladıktan sonra zaten arkadan bastığımız zaman, sıcağı verdiğimiz zaman direkt yerine oturacaktır. Şunu alalım. Bu şekilde elimde de tutarak yapabilirim bunu. Tamam, harika. Bunu şimdi bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi uçlar buradan çıktı. Buradan geri çıkmaz bunlar ama bunları sağlamlaştırmak için şöyle bir şey yapmanız lazım. Lehimin ucundan az bir şey alıp, hatta ilk önce biraz pastaya banalım havyanın ucunu. Şimdi az bir şey buradan lehim alacağız. Aldıktan sonra da koyduğumuz switch'in devredeki yerine biraz biraz lehim bırakmamız lazım. Aynen bu şekilde. Gerçekten güzel bir işçilik oldu. Daha öncesinden bir şeyler yaptığım için, denemeler yaptığım için şu an devre üzerinde böyle karartılar falan görebilirsiniz. Bunun için şöyle elinizde bir tane diş fırçası olsa hemen şöyle temizlediğiniz zaman az buçuk gider. Şimdi ötekini de yerleştirelim. Şunun üzerindeki, bunun üzerindeki lehimleri biraz düzeltiyorum. Çünkü yuvaya girmeyebiliyor böyle olduğu zaman. Hafif bir şekilde düzelttiğimiz zaman dimdik oldu. Yine aynı şekilde devreye elimize alıyoruz. Aldıktan sonra yine yönünü doğru hesaplayıp bu şekilde olacak buradaki devreye takılma şekli. Aşağıdan biraz bastırdım. Yuvayı buldu en azından ayaklar. Daha sonrasında havyayla tekrardan ısıtıyorum. Aynen. Bu da bu şekilde oldu. Bir güzel bunu da bir lehim alalım. Tamam. Bu da fena olmadı. Önceki daha iyiydi ama bu da fena olmadı. Şimdi mouse'umuzu bir güzel toplayalım. Bu arada şunları da söylemek istiyorum. Bunlar da yine başka bir mouse'un başka bir mouse'da kullanılabilir. Çünkü bunlar da sağlıklı switch'lerdi. Ben sadece bu modlama işini başka bir mouse'tan aldığınız switch'leri kendi mouse'unuza nasıl koyabileceğinizi göstermek için yaptım bunu. Yoksa kendi üzerindeki switch'ler de gayet sağlıklı çalışıyordu. Bunu yerleştirdikten sonra kapağını da ilk önce kapatıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra vidamız nerede? Vidamız burada. Vidamızı yerleştiriyoruz. Daha sonrasında pilimizi koyup kapağını kapatıyoruz. Şimdi bilgisayar açısına geçelim ki bakalım nasıl gözüküyor. Şimdi şu şekilde öncelikle eşleştirmemiz gereken programı indirmemiz lazım. Bunun için Google'a girdiğimiz zaman Logitech Unifying yazıyoruz. Unifying Software, yani Unifying yazılımı. Buna tıkladıktan sonra burada Logitech'in kendi sitesi var. Buna gelip tıklıyoruz. Sonrasında karşımıza böyle bir web site çıkıyor. Buradan aşağı gelip Download Now diyoruz. Daha sonrasında direkt buraya kaydet diyor. Kaydettikten sonra burada ürüne direkt ulaşabiliriz. Setup'ı burada kuruyoruz. Evet diyoruz. Evet dedikten sonra kabul ediyoruz. Install diyoruz. Finish dedikten sonra yazılım karşımıza çıkacak. Bu şekilde bir arayüzü var programın, eşleştirme programının. Buradan Advanced'e basıyoruz. Advanced'den de benim normalde hazırda Unifying alıcı içerisinde, yani şöyle Unifying'i de göstereyim. Şu şekilde bir Unifying alıcım var. Bu alıcıyı eşleştireceğiz. Bunda normalde dört tane cihaz falan bağlı. Şimdi ekstra olarak bir de bu mouse'u bağlayacağız. Ürünü taktıktan sonra buradaki cihazlar hangi cihazlarla eşleştiği görülebiliyor. Buradan Pair a New Device deyip, yani yeni bir cihaz eşleştir diyoruz. Bunu yapabilmemiz için de diyor ki ürünün altındaki açma kapama düğmesini bir kere aç kapa yapın diyor. Benim ürünümde alttaki o açma kapama düğmesi kaybolduğu için ben bu şekilde göstereceğim şimdi size. Bir kere off yapıyorum. Off yaptıktan sonra tekrardan açıyorum. Direkt olarak bağlandı. Gördüğünüz gibi yazı falan gitti. Hatta şöyle göstereyim size de. Mouse'u direkt bu şekilde oynatabiliyorum. Bakın eşleştirdiğim mouse da burada gözüküyor artık. Bu şekilde oynayabiliyorum. Mouse'da şu an herhangi bir sorun yok. Hatta şöyle göstereyim.
Şöyle tık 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 seslerimiz geliyor. Bunu tekrardan bir açısını alıp şöyle bir test de yapalım sizinle. Yeni sekme açıp click test yazalım. Bu click speed test normalde. Şöyle sağ kliğimin bastığını göstereyim. Çünkü şimdi sol klik basacağım full. Şöyle gördüğünüz gibi beş saniyede kırk üç kere basabilmişim. Daha da hızlısını yapabiliriz. beş saniyede on kere tıkladık gibi böyle bir değer. Yani sonuç olarak switch'imiz gayet sağlıklı çalışıyor. Bunu da bu şekilde belirtmek istedim. Kapatalım. Böyle sağlıklı bir hal almış oldu. Yani ürün <laughs> beş liralıktan oldu yirmi liralık. Yani çok da bir fark olmadı ama sonuç olarak böyle bir ürün elde etmiş olduk ve bu şekilde bu şekilde aldığımız ürünleri birleştirip daha kaliteli, en azından en azından daha kaliteli diyebileceğimiz şekle kavuşturmuş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Böylelikle videoyu bitirmiş olduk. Umarım bu video birilerinin işine yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalın içeriklerini beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.